Evet evet. Bileme. Şimdi şu taş, daha fazlasını ben şey yapamadım, uğraşmadım çocuklar. Bu taş dönüyor bize doğru. Bir iskarpela veya bir rende tığı, şunu bilemesini yapıyoruz çocuklar. Şimdi bu bilemeyi nasıl yapıyoruz? Buraya yaklaştırdığımız zaman şöyle yapalım. Şu yüzeyden şeye takılmayın çocuklar. Şuraların köşeli olmasına takılmayın. Ee, ben çizerken unutmuşum. Bunların segment sayısını çoğaltacaktım. yirmi dört segmentte kalmış çember çizerken. Daha çoğalttığımız zaman bunlar düzleşiyor. Çok problem şey yapmayın yani. Şu şekilde yüzeye tam oturması gerekiyor. Yüzeye tam oturuyor. Bu da döndüğü için arkadaşlar şu yüzeyden, şu parçadan, bu parçamızdan kıvılcım çıkarmaya başlıyor. Aynı yerde bekletmiyoruz. Aynı yerde bekletmiyoruz. Ne yapıyoruz peki? M'ye bakalım, basalım. Şu şekilde ileri geri, şey, ileri sola sağ, pardon düzgün, sola sağa hareket ettiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hareket ettiriyoruz. Bu hareket ettirme sırasında ne yapıyor? Belli bir süre sonra taş ısınıyor. Taş ısınıyor. Şey, taş ısınıyor diyorum, özür dilerim. Rende tığımız ısınıyor. Ne yapmamız lazım? Bunu soğutmamız lazım. Ee, bir suya daldırıyoruz. Suya daldırıyoruz. Suya daldırınca soğuyor. Suyun içinde bir miktar bekletiyoruz. Soğuyor. Ama ne yapmamız lazım çocuklar? Suya daldırdığımız gibi direkt e, daldı çıkardıktan sonra tekrar sürmememiz lazım. Nedeni ise suyun içindeki demir tozları, çıkmış demir tozları gelip e, zımpara taşının, şuraya bakıyorduk değil mi? Zımpara taşının üzerine yapışma ihtimali var. Zımpara taşının üzerine yapışma ihtimali var. Bu nedenle ne yapıyoruz? Önce bir siliyoruz. O ıslaklığı siliyoruz. Ondan sonra tekrar sürüyoruz. Neden soğutuyoruz? Neden soğutuyoruz peki? Neden suya da, dal, şey yapıyoruz? Çünkü çocuklar bu rende tığı, rende tığı sertleştirilmiş bir çeliktir. Sertleştirilmiş belli oranlarda, belli yollarla, belli yöntemlerle sertleştirilmiş bir çelik malzemedir. Biz bu malzemeyi aşırı ısıttığımız zaman, aşırı ısıttığımız zaman içindeki karbon uçar. Karbon uçunca bu ne olur arkadaşlar? Ee, yumuşar. Bu malzeme yumuşar, sertliğini kaybeder. Sertliğini kaybedince de bizim işimize yaramayan bir malzeme olur. O nedenle göreceksiniz. Umarım hep beraber atölyelerde çalışırız, iş yaparız, koştururuz. Ee, göreceksiniz arkadaşlar. Bazen şey yaparken şuraları mesela meneviş dediğimiz böyle mavi renge dönüyor aşırı ısınmadan dolayı. İşte o menevişlenmiş, yani aşırı, aşırı ısınmış yüzey yerler, kısımlar ne yapıyor? Sertliğini kaybediyor. Yumuşak bir malzeme haline geliyor. Biz bilesek bile Birkaç kere ağaca vurduğumuz zaman e, tekrar köreliyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir e, problemi var. Onun için kesinlikle ve kesinlikle bunu mavi hale getirmememiz lazım. Aşırı ısıp da ısıtıp da yanmasına neden olmamamız gerekiyor. Evet. Çok fazla şurada anlatmış, anlatmış, anlatmış. Bakın burada yağ taşını bileme yapmış. Ben onu şurada size anlatayım. Ben onu şurada size anlatıyorum. Geliyoruz. Burada biledik. Biledik. Burada biledik. Arkadaşlar şöyle tekrar şurada çizeyim ben size. Ben size şurada çizeyim. Şöyle yapayım. Efendime söyleyeyim. Ah, pardon. Şöyle bir rende tığımız var. Bu rende tığın tam şuradan baktığımız zaman çocuklar bileme sırasında şöyle bir yüz, şey, çapak oluşuyor. Biz buna çapak diyoruz çocuklar. Abartılı çizdim biraz tabii ki. Abartılı çizdim. Biz buna çapak diyoruz. Şöyle mesela demir, yani şunun yüzeyleri üst kılağı, kılağı dediğimiz çapak veya kılağı, diğer adıyla kılağı dediğimiz e, malzeme bu şekilde oluyor. Yani bunu zımpara taşında bilediğimizde oluyor tabii ki. Zımpara taşı da bu hale geliyor. Ne yapmamız lazım? Şu parçanın düşürülmesi lazım. Bu parçanın düşürülmesi lazım. Bu parçanın düşürülmesini de işlemini de nerede yapıyoruz? Çocuklar yağ taşında yapıyoruz. Yani şurada yapıyoruz. Burada yapıyoruz. Ee, getiriyoruz. Getiriyoruz yine. Bu yağ taşlarına biraz bahsedersek, yağ taşları şey arkadaşlar, yağ taşları var, gaz taşları var. Normal olarak e, fabrikasyon yapılanlar olduğu gibi bunların eskileri yağ taşı, esas yağ taşı, bu şekilde kullanılan yağ taşları doğal taşlardır genellikle. Doğadan elde edilir. Ee, ne kadar büyük olması bir avantajdır. Artı bir de damarlı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Damarlı olursa bazı yerleri sert, bazı yerleri yumuşak oluyor. Böylece e, sert damarlar böyle tümsek oluşturabiliyor ve iyi bileme, iyi bileme yapamıyoruz. E, çok düzgün olması bizim için ideal. Ama tabii ki e, yağ taşına getirdiğimiz zaman bu parçayı ne yapacaktık? Bizim buradaki görevimiz şu parçayı, şu çapağını yok etmekti. Kendiliğinden düşüreceğiz. Şeye sürdüğümüzde bunu tekrar şöyle diyelim. Bir saniye çocuklar.
M dediğimizde evet şu şekilde, aynı şekilde ya da şöylemesine yuvarlak şeyler halinde, daireler halinde ve taşın her tarafında gezdirerek çocuklar, taşın her tarafında gezdirerek, taşın her tarafında gezdirerek bir yere şey yapmıyoruz. Bileme yapıyoruz. Ondan önce tabii ne yapıyoruz? Bileme yapmadan önce ee, şey yapıyor muyuz? Şöyle bir bakayım bir saniye çocuklar. Evet. Bileme yapmadan önce şu muydu? Heh. Bileme yapmadan önce önce bu taşın üzerini siliyoruz, temizliyoruz. Neden temizliyoruz? Çünkü önceki bilemelerden kalma demir parçaları, efendim talaşlar, tozlar vesaireler üzerindedir. Ee, yağ taşıyla bizim bileme yaptığımız şeyler arasına demir tozları, kirler vesaireler girerse bu işini yapmaz. İşini yapmaz. Görevini yapmaz. Yani e, düzgün bileme yapmaz. Bu nedenle ne yapıyoruz? Önce bir miktar e, önce bir üslüpüyle veya bir şeyle, herhangi bir şeyle yüzeyini silip tertemiz yapıyoruz. Çapakların alınması gerekiyor özellikle. Önceki bilemelerden kalan kılağların e, temizlenmesi, kılağlardan temizlenmesi gerekiyor. Sonra e, temizledikten sonra temizledikten sonra bir miktar ince yağ döküyoruz. İnce yağ değil de Türkiye'de genellikle mazot mazot dökülür. Mazot bir tür yağ biçimidir zaten. Mazot dökülür. Mazot, bir miktar mazot döküyoruz buraya. Mazot döktükten sonra artık e, bileme işlemine geçebiliriz. Tabanı tam oturtuyoruz çocuklar. Tabanı tam oturtuyoruz. Şöyle yapayım. Tabanı tam oturtuyoruz. Yani şöyle yapmayacağız. Böyle sürmeyeceğiz çocuklar. Kesinlikle bir boşluk olmayacak. Tamam mı çocuklar? Bu yanlış. Bu yanlış. Ne olacak? Biraz önceki gibi olacak. Şu şekilde tam taban oturacak. Taban oturduk. Bir miktar burayı böylemesine biraz önce gösterdiğim gibi yuvarlak daireler çizerek taşın her tarafında, taşın her tarafında gezdirdik. Taşın her tarafında gezdirdik şu şekilde. Gezdirdik mi? Gezdirdik. Güzel. Ondan sonra ne yapacağız peki? Hemen taşı ters çevirip taşı ters çevirip e, şu yüzey üzerine yatıracağız. Şimdi uğraşmayayım şimdi bununla. E, şöyle yapalım o zaman. E, efendime söyleyeyim. Şöyle çeviriyoruz. Sonra da şuradan Heh. M ile kaldıralım bunu. Evet. Şöyle git, böyle getiriyoruz çocuklar. Buraya getiriyoruz. Yine burada, burada bu şekilde e, tekrar M diyelim. Taşın her tarafına şu şekilde şey, hatta sadece ağız kısmını şu sap kısmından tutuyoruz zaten. Onun için şöyle hatta bir daha döndürelim. Bir saniye çocuklar. Tam gerçekmiş gibi yapalım ki. Sonra hocam ne yaptınız? Öyle biz bize böyle gösterdiniz. Olmasın. Evet. Şimdi şur, şuradan arkadaşlar şu şekilde yine yuvarlak daireler çizerek diğer parçasını, diğer, ters kısmını. Bunda da kesinlikle şunu yatıralım şöyle. Yapıştıracağız. Gördüğünüz gibi yapıştırdık çocuklar. Tam yüzeye ne yaptık? Tam yüzeye yapıştırdık. Tam yüzeye yapıştırdık. Bunu da kesinlikle yapılan en büyük hataları gösteriyorum. Kesinlikle ne yapmayacağız çocuklar? Heh, yanlış ettik. M diyelim tekrar. Kaldıralım. Kesinlikle bunu da asla ve asla böyle sürmeyeceğiz. Ne yapacağız? Tam yatıracağız. Şu şekilde tam yatıracağız. Yani bu yüzü şu alt taban üzerine oturtacağız. Tam yapıştıracağız yağını, şey, yağ taşının üzerine. Ters çevirdiğimizde de şu yüzü, bakın şu yüzü. Şu yüzü gördünüz mü? Şu yüzü tam e, yüzeye, yağ taşının yüzeyine yapıştıracağız. Küçük daireler çizerek taşın her tarafında, küçük daireler çizerek taşın her tarafında gezdireceğiz. Gezdirdikten sonra bir bakacağız ki, bir bakacağız ki şu çapak, şu çapak ne yapmış? Kendiliğinden bu çapağın kendiliğinden düşmesi gerekiyor çocuklar. Şöyle mesela düşmesi gerekiyor. Bu artık ucu artık kendiliğinden düşürürsek bunu, bunun ucu bir jilet keskinliğinde olmuştur artık. Bir jilet keskinliğinde olmuştur. Öyle düşünün yani. Jilet kadar keskindir. Böyle kalınlığı olduğuna, kaba olduğuna bakmayın. Tamam mı çocuklar? Anlaşılmayan bir şey yok değil mi çocuklar? Bu şekilde bilen. İskarpela'yı da göreceğiz ileride. İskarpela'nın bilenmesi de aynı. Hiçbir fark yok. Aralarında hiçbir fark yok. Ne açı olarak fark var, ne şey olarak fark var. Anlatmıştım arkadaşlar. Ee, Tools'tan bakalım. Dimension açı var mı?
Açı yok. Açı şimdi yapmam gerekiyor. Şu açı, şu açı e, kaç dereceydi? Geçen haftalarda hatırlattığım yirmi beş otuz derece. yirmi beş otuz derece. Şu kalınlık A ise, bakın şu kalınlıksa mesela şöyle geldim, tekrar gösterelim. E, bu yirmi beş otuz dereceyi nasıl buluyorduk? Şöyle buluyorduk çocuklar. Şöyle buluyorduk. E, demesin. Diyelim ki şurası yok. Şuradan. Evet. Neden öyle oldu? Tekrar şey yapalım. Kalınlığın neyse. Şu açı, şu kalınlığın iki buçuk katı olması gerekiyor şurası. Yani burası üç ise buranın kaç olması lazım? En az yedi buçuk, altı, yedi buçuk olması gerekiyor. iki buçuk katı, iki, iki buçuk katı olması gerekiyor. Ona göre o zaman bunu böyle yaptığımız zaman, iki, iki buçuk katı yaptığımız zaman ölçüyoruz. Diyelim ki e, şurası yirmi beş otuz derecelik bir kama açısı diyoruz. Kama açısı dediğimiz bir açı yirmi beş otuz derece arasında oluşuyor. Bütün kesme takımlarında, bütün kesme takımlarında, hatta makinelerin kesici uçlarında da aşağı yukarı bu açılar kullanılır. Sadece makinelerde biraz daha bu açıyı daha geniştir. yirmi beş otuz değil de otuz beş yakındır. Niye? Çünkü dayanıklılığı daha çok artmaktır, arttırsın diye. Şöyle söylüyorum. Şurası ne kadar ince olursa o kadar keskin olur. Şu açı ne kadar dar olursa o kadar keskin olur. Yani jet gibi olur. Ama ne olur? Ne kadar burası incelirse dayanımı da azalır ve pardon şu tarafa bakacağım. Ne kadar şey olursa dayanımı azalır ve kolay körelir. Demek ki optimum e, optimum seviyeye getirmemiz lazım. Ne e, küt olacak, e, çok aşırı açısı büyük olunca kesme yapmaz, ne de çok ince olup ne de çok ince olup kısa sürede e, körelmeyecek bir açıyı bulmamız gerekiyor. O açıda el aletlerinde yirmi beş otuz derece, e, şeyde makineleri kesici aletlerinde biraz daha büyük olması gerekiyor. Bunlar biraz daha kalın olması gerekiyor. Evet çocuklar, buraya kadar anladık. Bir de şuradan bakalım. Anlattım bunu. Anlattım bunu. Ne yapıyoruz? Biraz önce gösterdiğim yağ taşı. Yağ taşının üzerine koyup tam oturtup tabanı bileme yapıyoruz. İnce bileme diyor. Buna ince bileme diyoruz arkadaşlar. Demek ki şeydeki bilemeye kaba bileme, buradaki bilemeye kaba bileme, buradaki bilemeye ince bileme diyoruz.
Evet. Biraz önce anlattığım şeyler. Yağ taşının üzeri bir bezle temizlenip bir miktar bileme yağı dökülür. Bu mazottur genellikle bileme yağı dediğimiz. Tığ elle sağlamca tutulup bileme tabanının taşın yüzeyinin tam oturması sağlanır. Tığ normal kuvvette bastırılarak taş yüzeyinin dairesel hareketlerle gezdirilir. Benim dediklerimin aynıları. Yağ taşı temizlenerek yerine kaldırılmaz. Yerine kaldırılmaz. Yağ taşı hep orada durur. Üzerinde sadece toz talaş şey olmasın diye kapak koyabiliriz. Onun dışında başka bir şey yapmamıza gerek yok. Ne yapmış? Bakın burada işlem basamakları. İşte biz şimdi mesela ben bunları anlattım ya, normal normal bir hayatımız olsa, normal bir okulumuz olsa ben şimdi bunları burada anlattım. Sınıfta anlattım. Ondan sonra gelin çocuklar diyeceğim. Vereceğim hepinize bir iskarpela veya şey. Efendime söyleyeyim. E, rende tığı alın diyeceğim. Bunu bileceksiniz. Ne kadarmış süresi? altı saatmiş. Tamam mı? E, sıraya gireceksiniz. Bileceksiniz. Rende tığının düzgünlüğünü kontrol. Buna bir puan vereceğim. E, tekrar ölçeceğim. Gönye doksan derece gönyeyle ölçeceğim. Bakalım şu açısı doğru mu? Şu açı doğru mu yani? Şu açılar doğru mu? Ona şey yapacağım. Ondan sonra zımpara taşının siperinin hepsini inceleyeceğim ben. Bakacağım siz çalışırken. Görüyor musunuz? Bunlarla ilgili bir not vereceğim. Ne yapmış? Bakın. Eski bozulmuş rende tığı. Önce gönyesine getiriyoruz. Tam doksan derece olması lazım. Şu açının tam doksan derece olması lazım. doksan derece ölçüyoruz. Sonra onu ayarlıyoruz. Sonra zımpara taşına sürüyoruz. Bakın kıvılcım çıkıyor. Görüyor musunuz çocuklar? Ha. Şunu söyleyeyim. Ee, burada yapmanız gereken tek bir iş var arkadaşlar. Mutlaka burada çalışırken gözlük kullanmak. Koruma gözlüğü kullanmak. Ne tarafa? Bu tarafa bakın. Koruma gözlüğü kullanacaksınız. Koruma gözlüğü kullanacaksınız. Koruma gözlüğü kullanmazsanız neler başınıza neler gelebilir. Koruma gözlüğü kullanmazsanız başınıza neler gelebilir. Arkadaşlar bu metal yüzeylerin çapakları, çıkan çapaklar gözünüze kaçabilir. Gözünüzün içine kaçabilir. Hatta göz bebeğinizin içine kaçabilir. Küçüğünüzü korkutmak istemem ama e, böyle bir öğrencim oldu. Böyle bir öğrencim oldu. Bileme yaparken işletmede işletmede çalışırken, yani on ikinci sınıfta işletmede çalışırken gözüne çapak kaçıyor. Şey, gözlük kullanmıyor. Gözüne çapak kaçıyor. Efendime söyleyeyim, ovalıyor, ovalıyor falan geçiyor. Ama biz bu gözlerin sürekli bir akıntı var. Gözleri sürekli. Ha, mezun olduktan sonra aynı yerde çalışmaya devam ediyor bu öğrencimiz. Aynı yerde çalışmaya devam ediyor. Yani bizim okul öğrencisi olmaktan çıkmış durumda. Öyle söyleyeyim.
Ee, doktora götürüyorlar. Doktora götürüyorlar. Ee, ne olmuş biliyor musunuz çocuklar? Çapak, burada şeyden çıkan çapak, gözün şu göz küremiz var ya, göz küremiz. Göz küresinin içine girmiş, delmiş. Göz küresinin içindeki sıvı dışarı akıyor. İki tane mi, üç tane mi ameliyat geçiriyor. Ee, gerçi sigortalı olduğu için şeyden hemen ayrıldıktan, okul bittikten hemen sonra yazın oluyor. Ee, o bizim sigorta var ya, size yaptığımız sigorta var. O sigorta devam ettiği için, o sigorta devam ettiği için sigortadan yararlanabiliyor yani. Sigortadan yararlanabiliyor, ameliyatlarını ücretsiz olabiliyor ama yani böyle tehlikeli bir durum. Çok basit, çok basit koruma, gözlük takacaksınız. Hepsi bu. Orada bu taşların yanında mutlaka gözlük vardır. Bu taşların yanında mutlaka bir göz koruma gözlüğü vardır. Bu koruma gözlüğünü takmadan taşla çalışmayacaksınız. Asla. Asla çalışmayacaksınız. Ee, kesinlikle eğer taşla çalışırsanız, taşla gözlüksüz çalışırsanız, taşla gözlüksüz çalışırsanız başınıza bir iş geldiğinde sorumlusu sizsiniz. Ben oraya gözlük koymuşsam, işveren oraya bir gözlük koymuşsa iki üç liralık bir gözlüktür. Nedir onlar? Gözlük koymuşsa sorumluluğu bitmiştir. Bundan sonraki o gözlüğü takıp da öyle çalışmak sorumluluğu sizindir. Eğer başınıza bir iş gelirse de sorumluluk yine sizindir, kimsenin değildir. İşverenin sorumluluğu, iş yerinin sahibinin sorumluluğu oraya bir gözlük asmakla biter. Bundan sonraki sorumluluk size aittir. Demek ki zımpara taşında çalışırken kesinlikle ve kesinlikle gözlüksüz asla ve asla çalışmayacağız. Bunu unutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Sonra ne yaptık çocuklar? Bakın hop. Ne, burada su dolu bir kap var. Su dolu bir kap var. Su dolu kaba bekle, şey yapıyoruz, sokuyoruz. Bir süre bekletiyoruz. Bir süre bekletiyoruz. Sonra geliyoruz. Yağ taşını temizledikten sonra ne yapıyoruz? Bir miktar yağ ya da biz Türkiye'de ince yağ kullanan pek görmedim. Hep mazot kullanırlar. Mazot, bildiğimiz mazot. Mazot bir miktar, bunun içinde mazot dolu. Yağdanlık bunun adı. Efendime söyleyeyim, bir miktar yağ temizledik de şey yaptıktan sonra bir miktar yağ dökülür. Bakın bu da bir okul atölyesi herhalde burası. Orada çekilmiş. Bakın şurası çukurlaşmış. Hep aynı yerde döndürüp döndürürseniz çocuklar, hep aynı yerde döndürürseniz çukurlaşır. Tamam mı çocuklar? Ne yapacağız? Her tarafında gezdireceğiz. E peki bizden önce çukurlaşmışsa hocam diyeceksiniz. Yani biz çukur işçisi ne yapacağız? O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz çocuklar? Bir yüzeyin üzerine, suntanın veya şeyin üzerine e, zımpara bağlayıp zımparayı yapıştırıp ters çevirip bunu sürüyoruz. Ya da e, zemine, fayans zeminlere değil de mesela bizim gibi, bizim okulun atölyesi gibi mozaik zeminlere sürüyoruz. Ters çevirip sürüyoruz.
Ters çevirip sürünce fazlalık yükseklik yüksek yerlerden alıyor. Yüksek yerlerden aşınıyor ve ne yapıyor? Düzeliyor. Seviye aşağı iniyor. Biraz uzun sürer ama gayet düzgün hale getirir. Şu çukur düzgün bileme yapmamızı engeller. Bunun sebebi de öğrencilerin sürekli aynı yerde şurada dönüp durmasıdır. Şurada çalışmasıdır. Evladım her tarafına dolanacaksın bunu. Böyle çevre çevre gezeceksin. Her tarafına gezeceksin. Hiçbir zaman için bu çukurlaşma olmaz diyoruz diyoruz ama biz diyoruz, biz işitiyoruz. Sonra bileme yapıyoruz. Efendim yağ taşımızı temizliyoruz ve rendemizi ne yapıyoruz? Takıp kullanıyoruz. Efendime söyleyeyim. Sonra uygulama yaprağı. Uygulama işte adı üzerinde uygulama yaprağı diyoruz ya. Uygulama yaprağı, adı, soyadı, sınıfı numarası. Bunların hepsinden birer not almanız gerekiyordu arkadaşlar. Bakın ne demiş? Ee, şeyleri inceleyelim. Puanlar çocuklar. Ee, yüzde yetmişi işten, yüzde otuzu iş güvenliği kurallarını uygulamaktan. Tığ kontrolüne bakıyor musun? Ne yapıyor? yedi puan. Efendim kaba bileme yani zımpara taşında bileme on beş puan. Efendim rende tığının e, yerine takılması, düzgün takabiliyor musun? on puan. Kontrol listesini kontrol ediyor musun? on puan. Süre sana verilen sürede bitirdin mi? O da onun da puanı var. Süreyi geçirirsen bu puanı alamıyorsun. Efendim bunlara işimizi düzgün yaptık ama şeylere dikkat etmedik. İş güvenliği, iş sağlığı ekipmanları, işe hazırlık. İş elbisen var mı üzerinde? Efendim önlüğün yani. Önlükleriniz gelmediği için şu anda bundan muafsınız. Efendim anladınız mı? Şundan muafsınız. Şu anda çünkü bir söz verdik. Dedik ki ya çocuklar şey yapacağız. Bir türlü gelmedi. O olay da böyle oldu. Herhalde gittiğimizde gelmiştir. Umarım yani gidersek. E, firmalar eşantiyon yaptıracaklardı. Efendim iş ayakkabısı. Tabii ki sizin için iş ayakkabısı pek şey değil. İş ayakkabısı deyince aklımıza gelir arkadaşlar. Sene başlarında ilk başladığımızda bahsetmiştik ama iş ayakkabıları özellikle yüksekten ayağımızın parmaklarımıza bir şey düşmeye karşı koruma sağlar bize. Burun kısmında, uç kısmında demirdir. Uç kısmı demirdir. Ee, bu demir yaklaşık beş yüz kiloya kadar yük ayağımıza düştüğü zaman ayağımıza düşen beş yüz kilo yükü yükten bizi korur. Parmaklarımıza bir şey olmaz. Ayak parmaklarımıza yani. Öyle düşünün. Bir metal şeydir. Efendim koruyucu eldiven. Kaba bileme esnasında ellerimize eldiven giymemiz lazım. Koruyucu gözlük, bu çok önemli. Buna az puan vermiş, çok vermesi gerekiyordu. Gereç hazırlığı, geç metre. Gereç hazırlığı, kurşun kalem, silgi. Burada gereç kurşun kalem şey yapacağız ama biz bunları yeniden değerlendirebiliriz. Yani demek istediğim arkadaşlar, hayat normal akışında gitseydi biz bunları, bunları hepiniz tek tek yapıyor. Burada dinleyeceğinize tek tek yapıyor. Şu anda tek tek yapıyor, okula yapıyor olmanız gerekiyordu. Ama yapacak fazla bir şey yok. Evet.